Selamlar herkese. Yeni bir deneme sürümü incelemesi 21W03A'ya hoş geldiniz. En son 20W51A deneme sürümünü incelemiştik ve ondan sonra uzun bir süre deneme sürümü çıkmamıştı. Sonunda 21W'ye geçebildik. Tabi bu süre zarfında 1.16.5 de çıktı. Lafı fazla gevelemeden yenilikleri incelemeye başlayalım. Yeraltı mağaralarında bulunabilen yeni bir ışık kaynağı eklendi. Görünüm ve kullanım anlamında sarmaşığa çok benziyor. İsmi Glow Lichen. Türkçe'de parlak sarmaşık denilebilir. Google'da kendisini biraz arattım. Mantarın ve sarmaşığın karma bir canlısı denilebilir. Yer altında taş, andezit, diorit, granit, kalsit, tüf ve damataş bloklarında nadir olarak ortaya çıkıyor. Parlak sarmaşık doğal olarak kendisi yayılmıyor. En büyük özelliği 7 seviye ışık yayabilmesi. Yaklaştığımda şurada görebiliyoruz. Sarmaşığa benzer dedik ama herhangi bir tırmanma söz konusu değil. Doğal olarak yayılmadığını söylemiştim. Bir oyuncu kemik tozu kullanarak bu arkadaşı büyütebilir ve farmını yapabilir. Merkezine tıkladığımda artı şeklinde sadece bitişindeki bloğa bu arkadaş büyüyor. Bakın daha fazla büyümedi. Buna geçtiğimde o da bitişindeki bloklara büyümeyi gerçekleştiriyor. Parlayan sarmaşıkları 1, 2, 3, 4, 5, 6 yöne de koyabilirsiniz. Dışarıdan baktığımızda böyle görünüyor. Çok hoş ya. Doğada bulduğunuzda elde etmek için makas kullanmanız gerekiyor. Kırılışı normal sarmaşıkla aynı denilebilir. Elinizle kırdığınızda herhangi bir şey düşmüyor. Ama ipek dokunuşumuz varsa yine herhangi bir şey elde edemiyoruz. Parlak sarmaşıkların fırlatıcılarla tepkimesini görmek istiyorum. Burada fırlatıcı parlak sarmaşığı koyabilecek mi? Koyamadı, eşyayı fırlatıyor. Fırlatıcı içindeki makas yerdeki parlak sarmaşığı kırabilir mi? Kıramadı. Son olarak fırlatıcı içindeki kemik tozu parlak sarmaşığı büyüttü. Evet. Sadece kemik tozu tepkimesine giriyor. Pistonlar ile itilebilir mi? Onu görmek <laughs> istiyorum da bak her bloğa yakışıyor ya. Gerçekten çok iyi. Evet, kırıldı. Yapışkan pistonu da aynı. Balçık bloğuyla da aynı. Onları ittiremeyiz. Karşınızda basit parlayan sarmaşık farmı. Hemen şurada butona basmamız gerekiyor. İlk tetiklenmeyi bizim yapmamız lazım. Hitboxlarını görüyorsunuz. Vurma kutuları oldukça küçük. Şu köşede durup şöyle sol tıklamak yeterli olacaktır. Şu anda hop, açım doğru verememişim. Çok iyi ayarlamam lazım. Burası oldu. Evet. Makasımda verimlilik 5, kırılmazlık 3 var. Verimlilik 5'ten hiçbir şekilde etkilenmiyor. Kemik tozunuz olduğu sürece bu farmı fazlasıyla kullanıp bu arkadaşları kasabilirsiniz. Doğrudan buraya geliyor. Envanterim fullesem de oraya giderdi. Bunu Reddit'te görmüştüm. Biraz da kendim dizayn ettim. Şuradaki sandık bu arkadaşın şu kısma yayılmasını engelliyor. Onun dışında sağ sola buraları da düğme koyarak, duvar koyarak bu sarmaşıkların gereksiz yere yayılmasını engelleyebilirsiniz. Tamamen mantığı bu. Son kısımda gözlemci var. Ön tarafa bakıp sinyalini bunu yansıtıyor. Önüne bitki büyüdüğünde doğrudan sinyal veriyor ve 4 tane fırlatıcının kemik tozu basmasını sağlıyor. Farmı sıfırdan kurduğunuzda sadece şu kısımlara 4 tane parlayan sarmaşık koyarsanız onları sınırsız bir şekilde çoğaltabilirsiniz. Bir fener kurdum, bakalım acele 2'den etkilenebiliyor mu? Şu anda çok etkilediğini düşünmüyorum. Fener var yok hemen hemen aynı sanırım ama hızı sanki bir tık artmış gibi geliyor bana. Belki de psikolojik. Ama fener kurmasanız da olabilirmiş. Evet, verimli. Kendisi hem yeşil hem de gri tonlamalarında olduğu için taşlı patika yolların vazgeçilmez bir parçası olacağını düşünüyorum. Işık yayması da bir nevi etkileyecektir. Ayrıca yine çimenlerde falan da kullanılabilir. Sıkıntı şu ki 7. seviyede moblar spawn olabilir. Yani mob spawn olmama konusunda herhangi bir etkilemesi yok. Yosunlu kırık taşlarda vesaire fazlasıyla iyi. Şuraya gidelim. Burada kırık taşları ilave edeceğim. Evet. Detay katıyor, bu konularda işe yarar. Son olarak kendisi sadece karaya değil su altına da konulabiliyor. Su altına koyduğumuzda yine ışık yaymaya devam ediyor. Son olarak demiştim ama şunu da unutmadan kendisini tam blok dışındaki bloklara veya eşyalara koyamıyoruz. Geçiyoruz Minecraft Live'da oylamayı kazanan canlı Glow Squid'e. Yani parlayan mürekkep balığı. Kendisi parlamasına rağmen herhangi bir ışık yaymıyor. Çevresindeki parçacıklar oldukça iyi görünüyor. Vurduğumuzda tam olarak hangi renk bilmiyorum ama siyahın biraz daha açık tonlamaları mürekkep bırakıyor. Çevresinde daima parçacıklar var. Havadayım, herhangi bir gece görüşü vesaire içmeme rağmen onları çok rahatlıkla fark edebiliyorum çünkü böyle bir özelliğe sahipler. Tabii ki hataları falan şu anda mevcut. Biraz bakış açısını değiştireceğim ve kayboldular. Evet, tekrar geri aldım onları. <laughs> Bunların çözülmesi lazım. Kötü. Onları öldürdüğümüzde 1 ile 3 arasında XP ve parlayan mürekkep kesesi düşürebiliyoruz. Saldırıya uğradıklarında 5 saniye parıltıyı bırakıyorlar. Evet, şu anda fark ettim onu. Bu da normal <laughs> mürekkep balığına benziyor. Tekrar parladı. Bu detayı da beğendim. Tekrar vurmak istiyorum. Ve hadi. Evet. Hoşmuş. Tekrardan yandı. Çok çok iyi ya. Yandı ne? <laughs> Parladı. Lamba sanki. Mekanik anlamda mürekkep balıklarıyla aynı. Karada ölüyorlar. Ve kendilerine su semenderleri artı prizmarin balıkları da saldırıyor. Önce bir su semenderi koyalım. Evet, <laughs> doğrudan ona saldırdı su semenderi. Bir tane de gardiyan yerleştirmek istiyorum. Onlar da saldırıyor. Bu arada semenderlerle bu gardiyanlar da düşman ama şu anda işbirliğindeler gibi. O da iyiymiş. Karalara ulaşabilirler ama sadece bir blok üzerinde kalır. Daha fazla hareket edemezler. Yine yeryüzünde de parçacıkları çok çok iyi görünüyor. Deniz canlısı oldukları için şişleme büyüsünden etkileniyorlar. Şu anda mızrakla ona tek attım. Bir tane de fırlatmak istiyorum ama tutturabilecek miyim? Evet, tutturdum. Yine Tek attık. Saldırıya uğradıklarında mürekkep balıklarından çok daha hızlı kaçabildikleri belirtilmiş. Vurdum. Yani iyi bir hız. Çok fark edemedim, daha yavaş gibi geldi. Peki elde ettiğimiz bu parlayan mürekkep keselerinden neler yapabiliriz? Bu konuda da gerçekten <laughs> çok beğendiğim bir özellik oyuna geldi. Hemen çalışmasına gelip burada direkt çıktı zaten. Bir eşya çerçevesinin yanına parlayan mürekkep kesesi koyarsam parlayan eşya çerçevesi üretebilirim. Tamam, bu ne işe yarıyor? Normal ile farkı ne? Bunu size en iyi karanlık ortamda gösterebilirim. Öncelikle parlayan eşya çerçevesi herhangi bir ışık yaymıyor. İkisini yan yana koydum. Normalde şu anda bir tane elmas kazma var. Parlayanında da şu anda bir tane elmas kazma var. İşte arasındaki fark bu. Eşya çerçevesi içerisindeki eşyayı aydınlatıyor. Daha doğrusu çerçevenin kendisi komple aydınlık diyebiliriz. Çerçeveyi yok sayın çünkü ben çerçeveyi kullanmıyorum. Onları görünmez hale getiriyorum tek pack'le. Öyle kullanıyorum ama bu parlayan özelliğini gerçekten beğendim. Eşyaları ayrıştırırken ve yaptığımız ince detaylarda parlayan eşya çerçevesi sayesinde dikkati daha fazla çekebileceğiz. Hepsi bu kadar mı? Parlayan mürekkep keseleriyle sadece bunlar mı yapılıyor? Hayır. Yine güzel, daha önceden bildiğimiz bir özelliği oyuna eklemişler. Mesela tabelaya yazı yazdınız. Bir tane daha ilave edelim. Şu anda orijinali bu. Bunu da boyamak istediniz. Biri kırmızı, bir de yeşil diyelim. Tabelaya bu arada tıklarken sesi duyuyor musunuz? Ses eklenmiş. Bunları yaptınız. Renkler çok belirgin değil diyelim. Yapmanız gereken tek şey parlayan mürekkep kesesini tabelalara sağ tıklamak. Tabi burası ışıklı bir ortam olduğu için çok belirli olmadı. Bir de böyle bakın. Gündüz pek ihtiyacımız yokmuş. Tamam, onu anladık ama gece tabelalardaki yazıları çok belirgin bir şekilde görebiliyoruz. Yani yazılar parlıyor. Mürekkep gerçekten Minecraft'ta da değerini kazanıyor diyebiliriz. Diyelim ki parıltıyı kaldırmak istiyorsunuz. Bu sefer yapmanız gereken şey normal mürekkep kesesini tabelalara sağ tıklamak. Bu arada ışıksız ortamda çok kötüymüş. Şimdi bu çok belirgin değil. Şöyle yaparsam bakın gündüzde yine işinize yarar. Boyama sesini vesaire geçmemek lazım. Bu boyama sesi, bu da mürekkepleme işlemi. Son özelliğimiz artık damlataş sarkıtlarıyla damlataş bloğu üretilebiliyor. Bunun için 4 tane damlataş sarkıtına ihtiyacımız var. Evet, daha önceden de tahmin etmiştik ve bunu bu şekilde üretebiliyoruz. Parlayan mürekkep balıklarının şu anda nerede bulunacağı kesin değil. Ama daha önceden paylaşılan bilgilere göre Lush Caves ve okyanusun derinliklerinde bulunacağı belirtiliyordu. Tüm bu yeniliklerin dışında hata düzeltmeleri, ufak tefek geliştirmeler ve mekanik anlamda ilerlemeler mevcut. Evet, görüşlerinizi merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz bu canlılar hakkında? Destek olmak için videoyu beğenebilir, abone olabilir ve yorum yazabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.